Selamünaleyküm. Saksım Bahçem kanalından merhabalar. Bugün sizlere gül bitkilerinizde ve diğer bitkilerinizde oluşan külleme hakkında bilgi vereceğim. Ve bunun çözümü olan organik ilacımızdan, şurada da formülü bulunmakta, çok kısa bahsedeceğim vaktinizi almadan arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz benim kırmızı gülüm. İki farklı hastalığa yakalandı şu anda. Ben birisiyle ilgili sizi bilgilendireceğim. Daha sonra da kırmızı örümcek hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bu bizim külleme hastalığına karşı organik tedbirimizi içeren videomuz olacak. Hemen geçelim arkadaşlar. Nasıl bir şey size gösterelim. Bitkilerinizle karşılaştığınızda tanıyın diye şöyle ayrıntıyla gösteriyorum. Arkadaşlar şu gördüğünüz yapraklardaki beyazlıklar külleme dediğimiz mantari hastalıklar. Biz buna karşı formülümüzü nasıl hazırlayacağımızı, uygulayacağımızı size bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada da yazı bulunuyor. İsteyen durdurup buradan işini halledebilir. Evet. Şu görmüş olduğunuz beyaz yapraklar, yaprak üzerindeki beyaz pamuk benzeri şeyler, pamuklu bit değil arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyelim. Onun yapısı daha farklı. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğiz. Bu gül, özellikle güllerde oluşan külleme. Burada bir örnek vardı. Şu yaprağımızı gördüğünüz gibi beyaz külümsü şeyler. Evet, parmağınızda da aslında oynadığınız zaman çıkıyorlar fakat iyileşme mevcut değil. Hemen şu yaprağın alt tarafında da var. Evet. Diğer hastalığımız ise bu bitkideki ışıkla göstermeye çalışalım onu da. Arkadaşlar şöyle örümcek ağlarını sanırım biraz olsun görebiliyorsunuz. Tam sağdaki dalda ışığı tuttuğumuz yerde normalde bakın şöyle çok fazla gözükmezken tamamıyla aslında örümcek ağlarıyla kaplı. Bunlar kırmızı örümcek arkadaşlar. Çok sık karşılaştığımız problem, sadece gülde değil diğer bitkilerde, domates, biberde de karşılaşıyoruz. Bununla ilgili formüllerimiz de diğer videolarımızda olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdi şöyle ne dedik? Yarım litre ılık su, bir tatlı kaşığı karbonat, yemek sodası da denir, karbonat da denir, fark etmez. Bir çorba kaşığı da sıvı yağ. Hemen hazırlanışına geçelim arkadaşlar. Bizim malzemelerimiz burada hazır. Öncelikle arkadaşlar şöyle aşağı yukarı yarım, yarım litre ılık suyumuzu şöyle buharından da anlarsınız hazırladık. Ilık suyumuza şöyle size göstereceğiz.
Evet, uygulamamızı da gösterelim arkadaşlar. Uygulamada en çok dikkat ettiğimiz yaprakların alt ve üstünün ıslandığından emin olmak. Sadece olan yaprakları sıkmayın. Olmayanları da sıkın. Çünkü bizim gördüğümüz topak halinde olanlar belki tek tük göremediğimiz azlıkta bulunabilirler. Bakalım arkadaşlar, biz önce bunu kırmızı örümcekli yapraklara da külleme olan yapraklara da sıkacağız. Kırmızı örümceğe çok fazla zarar vermeyebilir bu ilaç. Fakat bunun da sonucunu bekleyeceğiz. Olursa sizi haberdar edeceğiz tabii ki. Tüm videolarımızda olduğu gibi. Şöyle arkadaşlar, özellikle topaklananlara bol bol sıkın. Bu şekilde. Evet. Videomuz şimdilik bu kadar. Yazıyı gösterelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda faydalanıyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada bugüne kadar yaklaşık 1000 abonemiz oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorum kısmında bekliyorum. Çok kısa sürelerde cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize iyi günler dilerim.